Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Fazla uzatmadan bir hadis-i şerif, bir de Risale-i Kutsiye'den, bir de bugüne dair birkaç şeyden okuyup faziletten dağılırız inşallah. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Bizi bir sabah namazının cemaatine nasip eyledi. Efendim, işrak namazını nasip eyledi. Bir de ne yaptı? İlim meclisi, sohbet meclisi nasip eyledi. Aman ya Rabbi. Bir ilim meclisinde, bir sohbet meclisinde bulunmanın o kadar fazileti var ki, bununla alakalı Efendi Hazretlerimizin sözleri çok. Yani bu ilim meclisine, bu sohbet meclisine bir insan gelse, ne için gelse, işte hepimizin bildiği hadis-i şerif, birisinden alacağı var. İşte senden alacağını almak için geldi. Yani sohbet dinlemeye gelmedi. İlim meclisine gelmedi. Ya ne için geldi? İşte Mustafa abi de alacağı vardı da o camidedir, gideyim de sohbettedir, gideyim de ondan alacağımı da alayım. Geldi. Allahu Teala orada işte gelenlerin hepsini affediyor. Hepsini affediyor. Affettim diyor meleklere. Ya Rabbi, yalnız burada bir tanesi e, ilim meclisi sohbet için gelmedi. E, ya ne için geldi? Birisinden alacağı vardı da onun için geldi. Ya o geldi ya, onların içindeydi ya, onu da affettim dedi. Bak gördün mü? E şimdi ne güzel sabah namazına gelmişiz. Efendim sohbet dinliyoruz. Allah'ım Celle Celaluhu bizi de affettiği, razı olduğu o kullar zümresine ilhak eylesin. Amin.
Amin.
Ne kadar şükretsek az. Şükredersek Mevlamız affeder. Bir de çoğaltır. Ee, tabi bu okuduğum hadis-i şerif Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hutbelerinden bir hutbe.
Allah
Evet. Ee, konu başlığımız neydi?
İlim verin.
Cezalar. Yok, onu ben ayrıca zikrettim. Cezalar, cezalar amellerin cinsine göredir. Bakalım ne duyacağız. Ebu Abdurrahman Es-Sülemi'den rivayetle müminlerin emiri Hazreti Ali Efendimiz minberde hutbe verirken mescide girdim ve şöyle dediğini duydum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, Allah Teala beni İsrail peygamberlerinden bir peygamberine şöyle vahyetti. <clears throat> Ümmetinden bana taate yani ibadette bulunanlara söyle, Amellerine güvenmesinler. Allah Allah. Ben kıyamet günü bir kulu hesaba çekerken amelleri kısas yapmam. Sonra ben birine azap etmeyi istersem azap ederim. Evet. Ümmetinden günahlara, günahkarlara söyle. Kendilerini umutsuzluğa atmasınlar. Çok günahım var. Battım, bittim, yıkıldım. Nasıl yapacağız ya? Daha benim affım olmaz. Bari böyle devam edeyim. Öyle deme. Öyle deme. doksan dokuz yüz kişiyi öldüreni Mevla affetti. Affıyla muamele etti. Merhametiyle muamele etti. Ki sen yani işte. Çünkü ben büyük günahtan hiç bakmadan, büyük günahlara hiç bakmadan affederim. Köy ehli olsun, şehir ehli olsun, tüm yeryüzü tek bir erkek olsun, tek bir kadın olsun, benim sevdiğim şeyin üzerine olursa, benim şey, sevdiğim şey üzerine olursa, ben de onun sevdiği şey üzerine olurum. Şehir ehli olsun, tüm yeryüzünü tek bir erkek olsun, tek bir kadın olsun, benim sevdiğim şeyin üzerine olursa ben de onu sevdiği şey üzerine olurum. Sonra benim sevdiğim şeyden sevmediğim şeye dönüşürlerse ben de onun sevdiği şeyden sevmediği şeye dönüşürüm. Yani kul ne kadar günahkar olursa olsun, saf meselesi. İyilerin safında olursak Mevla Teala bizi iyilerle haşrediyor. Onlar gibi muamele ediyor. Ben bunu Salih hocamdan duydum. Sen diyor kötülerin içindeysen, kafirleri övüyorsan, Avrupa böyle, Avrupa şöyle. Sen diyor nama, camide olsan, namazda olsan sen yaramaz adamsın diyor yani. Son nefeste imansız ölme tehlikesi bile var bundan dolayı diyor. Avrupa'ymış. Ne var bu Avrupa'da diyor yani kafir, ahlaksızlık, terbiyesizlik zirve yapmış bir yer. Bu Avrupa var ya, bu Avrupa geliyor buradan Müslüman adam kafiri, Allah'ın efendim pisliktirler buyurduğu kişileri övüyor. İşte şöyle aya çıkmışlar, böyle aya çıkmışlar. E düz yolda Mevla'yı bulamamışlar. Bizim Müslümanlar sürünüyormuş da e, ne var diyor? Sürünerek cennete gidiyor yani. Öbürü de aya çıkmış da güya e, sonu cehenneme girdikten sonra ne anladım ki ben bu işten?
Cehennemin bulmuş.
Allah Allah, ne güzel anlatıyor Salih Hocam. O yüzden yani Müslümanların bu dağınık halleri, efendim işte bak kafir İsrail ne yapıyor bugün Filistin'de çocukları katlediyor. Esed, ha ya Esad kafiri efendim Irak'ta, Suriye'de taş üstünde taş, baş üstüne baş koymadı kafir.
iki bin yirmi üçte bize geçiyor aya.
Müslümanlar aç kalmış da efendim şöyle olmuş da adamın imanı var mı kardeşim? Var he. Bitti ya, adam o.
Adam o ya. Mevla buna değer veriyor. İmana değer veriyor. İman yoksa efendim ne olursan ol yani. Amerika'nın başkanı olun. Pisliksin yani. Başka bir şey değil. Allah'ım imanlarımızı söndürme ya Rabbim. Bu iman cevheri aman Allah'ım. Evet. Köy ehli olsun, şehir olsun. Böyle hadis-i şerif devam ediyor. Köy ehli olsun, şehir ehli olsun. Tüm yeryüzü tek bir erkek olsun, tek bir kadın olsun. Benim sevmediğim şeyin üzerine olursa, sonra benim sevmediğim şeyden sevdiğim şeye dönüşürlerse, ben de onun için sevmediği şeyden sevdiği şeye dönüşürüm. İnsan kötü yola girdi. Mevla Teala sevmem diyor ama iyi yola döndü, onu severim diyor yani. Yani sen gel diyor yani. Tövbe et, gel benim yoluma, benim sevdiğim kulların içine gel. Efendim, fal yapan, fal yaptıran, kehanette bulunan, kehanet deyince şimdi aklıma geldi. Twitter'da bir kehanet diye bilmem bir şey var. Bizim millet şöyle dedi, böyle dedi. La havle ve la kuvvete illa billah.
İstanbul'un yıkılacağını haber vermiş. Şimdi millet
Ya bu şimdi ne kehaneti bunlar, yok böyle bir şey ya. Bir deli bir kuyuya taş atıyor, bizim millet takip ediyor onu. Efendim, e, sihir yapan, sihir yaptıran benden değildir. Benden değildir. Bunlara yapan, bunları dinleyen, aa öyle mi demiş ya, bunlar benden değildir. Tövbe edecek. Gerçekte sadece ben ve mahluklarım var. Her şey benim mahlukumdur. Yarattıklarımdır her şey. Her şey deyince işte buradan da aklıma şu geldi. Bir karıncayı dahi incitmemek lazım. Bir dalı dahi zararı yok kesmemek lazım. Adam eline almış rastgele vuruyor böyle. O da bir canlı, o da Allah'ın bir mahluku. Kafasına göre bir şey öldürüyor. Yani bir hayvanı dahi, bir karıncayı dahi öyle kafana göre ezemezsin, öldüremezsin. Allahu Teala'nın mahlukudur bu. Bunun hesabını sorar Mevla Teala. O iş öyle olmuyor işte. Allah'ım ya Rabbim bizi bunları idrak eden kullarından eylesin ya Rabbim. Ee, Allah'ın razı olduğu kullarının rahmeti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki şüphesiz ki kul Allah Azze ve Celle'nin rızasını istemede ısrarcı olursa Allah Teala buyuruyor ki ey Cibril, falan kulum benim ondan razı olmamı istiyor. Ben ondan razıyım. Bunun üzerine Cibril Aleyhisselam filancanın üzerine Allah'ın rahmeti olsun der. Arşı taşıyan melekler ve onların altındaki melekler hatta yedi kat sema ehli ona Allah'ın rahmeti üzerine olsun derler. Sonra Cibril yine iner. İşte Namazlar kılıyoruz, dualar ediyoruz, zikirler yapıyoruz. Hep işte bunlar ne için? Allah'ın rızası için. Yani kimse kalkıp da gece <laughs> teheccüd namazı, her baba yiğidin harcı diye zikir yapacak, camiye gelecek, uykuyu bölüp. Bunlar hep Allah'ın rızasını efendim talep etmek için yapılan amellerdir. Rabbim Celle Celaluhu riyadan, gösterişten, kibirden, desinlerden muhafaza eylesin. İşte Allah'ın rızasını istemekte ısrarcı olursa, Allah'ın ısrarcı olan kullarından eylesin. Mevla Teala da ben bu kulumdan razı olmamı istiyor, ben ondan razıyım diyor. Ya ondan sonra işte melekler böyle yapıyor. Cibril yere, yere iniyor efendim, devam ediyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, Allahu Teala'nın sizlere indirdiği kitabındaki şu ayette olduğu gibi, yani inanıp salih ameller işleyenler için Rahman gönüllere bir sevgi koyacaktır buyurdu Meryem suresinde. Muhakkak ki kul Allah'ın gazabını, öfkesini istediğinde buyuruyor ki, ey Cibril, falan beni öfkelendirdi, iyi bil ki benim gazabım onun üzerinedir. Cibril aleyhisselam der ki Allah'ın gazabı falanca kuladır. Sonra arşın taşıyıcısı da böyle söyler. Onun aşağısında bulunanlar da böyle söyler. Hatta yedi semanın ehli de bunu söyler. Sonra Cibril yeryüzüne iner. Hadis-i şerif burada bitti. Risale-i Kutsiye'den de bir bölüm okuyalım. Efendim, buradan kitabı açıyorum. Beyit yüz kırk beş. Bu beyit biraz uzun. Buna girdi mi çıkamayız. Kısa bir tane devamında vardı. Onu okuyalım. Beyit yüz kırk altı. Sakın namahreme bakma, göz atma. Sakın namahreme bakma, göz atma. Yani bize nikah düşen kadınlara, kızlara efendim bakma. Haram olmayan kimseye bakma, göz dahi atma. Mahrem ne demektir? Kendisine nikah düşmeyen, evlenilmesi haram olan yakın akrabadır. Yakın akraba. Yani namahrem derken mesela bizim kardeşlerimizin eşleri bize namahrem. Biz bunlara bakamayız Mustafa abi. İşte Efendi Hazretleri'nin bununla alakalı çok sözler var. Biz bunları